Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Alaaddin Anaç,
Alaaddin Bey, merkezimize hangi rahatsızlığınızdan dolayı geldiniz?
kalp damar tıkanıklığı.
Peki efendim, bu rahatsızlığınıza bağlı olarak ne gibi şikayetleriniz var?
Göksümde bir ağrıyla başladı. Kalpte de bir sancı oluyor. Yani iğne batar gibi sancı olur. Kafamın baygınlık hale geliyorum zaman zaman.
Peki efendim, bu rahatsızlığınızdan dolayı doktora gittiniz ve doktor size ilaç verdi mi?
Doktora gittim, anjiyo dediler. Anjiyodan sonra 3 damarda tıkanıklık var. Tıkanıklıktan dolayı ameliyat dediler. Ben de ameliyata itiraz ettim. Şu anda 3 ay oluyor.
Peki bir ilaç kullanıyor musunuz?
İlaç olarak da Koraspirin, onların verdiği ilaçlar var. Yani tansiyon ilacı var.
Peki bu ilaçlardan fayda görüyor musunuz?
Vallahi şu anda aynı ağrılarım devam ediyor. Bitkisellere başladım.
Peki bitkisel ürünleri nereden duydunuz?
Televizyonlardan izliyorum. Halk arasında Ömer Bey kullananlardan duydum. İlgilendim, internete girdim, ilgilendim, aradım. Onlar da sağ olsunlar gönderdiler. Bir aydır kullanıyorum. Biraz da rahatım yani. İlaçlardan dolayı rahatım.
Peki çevrenizde bizim ürünlerimizi kullanıp da fayda görmüş hastalarınız, tanıdıklarınız var mı?
Vallahi kesin kullanıp kullanmamı tavsiye edenler oldu. Kullananlar var yani. Var yani. Var, var evet.
Peki efendim, söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı son olarak?
Vallahi son olarak diyorum ki bitkisel ameliyata tabii ki tıp daha önde ileride ama bitkisel ilaçlardan da faydalanmak daha iyi diyorum ben. Deneyeceğim, göreceğim. <laughs> Yani bir 3 ayın sonunda yeniden bir röportaj yaparız inşallah, daha iyiyim.